Hepinize merhaba. Bugün kedi evi nasıl yapılır onu göstereceğim size. Biliyorum kaç gündür video gelmiyor. Nedenini açıklayayım. Ben video çekmeyi unutuyorum. Zamanı geç, geçiyor video çekmenin. Yani bu yüzden unuttuğum için özür dilerim. Ama sonunda yeni bir video geldi. Bugün kedi evi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak böyle bir alan yapıyorsunuz. Böyle be. Bakın. Bir dakika. Spectator moda aldım. Bakın isterseniz kaç blok olduğunu. Baktınız mı? Tamam. Şimdi şey yapayım. Böyle yaptım aslında. Spectator moda almadım. <laughs> Neyse. Hemen yapımına geçelim. Malzemeler: sandık, tabela, meşe odun, yarım basamak meşe. İsimlerini tam da bilmiyorum ama neyse. Malzemeler bunlar. Oy, alamadım neyse. Chest, oak slab. Çok hızlı geçiyorsam videoyu yavaşlay söyleyemedim pardon. Çok hızlı geçiyorsam videoyu yavaşlatabilirsiniz. Chest, oak wood slab, oak wood stairs, spruce fence, sign, oak wood. Bunlar gerekli. Güneş batıyor yalnız. Hemen uyuyalım. Güneş battığı zaman ben böyle yapıyorum, uyuyorum. Sonra kalkıyorum. Aa, kahvaltı. Gerçek hayatın dondu neyse. Şimdi bu nasıl yapılıyormuş? Yalnız ben bunu başka bir YouTuber'dan buldum. YouTuber'ın ismini söylemeyeceğim. Şöyle yapmışız. Şöyle yapmışlar. Kedi evi yalnız bu. Kedi evi yapmayı yapmak isteyenler yapabilir. Yani arkasına şöyle bakarak yapıyorum. Uy. Bakarak yapıyorum yalnız. Şu şöyle bir tane ilk başta böyle bir hale alması gerek. Bakın. Böyle bir şekil alması gerek. Sonra tabelaları koyuyoruz. Şunu unutmuşum, pardon.
Böyle koyuyoruz. Bakalım. Nasıl olmuş? Güzel olmuş. Güzel oldu yani. Ne diyeyim? Ve bitiyor. Şöyle de şöyle koyduk mu? Bitti. İsterseniz şu siz şuraya şey koyabilirsiniz. Işık ya da tabi benim gibi yapabilirsiniz. Işık. Yani şu şu herhangi şu bloğu da herhangi bir blok yapabilirsiniz. Yani modern yapmak istiyorsanız modern yapabilirsiniz. Böyle. Kediler biliyorsunuz ki çatıya çıkmak, çatıya çıkmak ne ya? Sandıkların üstüne çıkmak çıkmayı severler. Oselo alalım bir tane. Oselo deyince şimdi aklıma şey geldi. Kedi. Zaten kedi. Bakın. Eğitilir. Onu da göstereyim hazırmışken. Bakın. Eğiliyorsunuz sonra ba fail. Eğiliyorsunuz. Kedi koyun. Bir dakika. Eğilip koyun. Sonra bala balı fail. Bir dakika bir dakika anlatmam gerek. Şuraya kedi ama ya sen de kaçma. Bakın elinize alıyorsunuz. Shift'e basıyorsunuz. Gel küçük küçük gel gel gel. Ya niye gittin? Bir dakika ben bunları eğiteyim geliyorum. Sonra hileli mi yaptım demeyin de. Gel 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 gel. Ya da böyle yapamıyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Oluyor. <laughs> Arkadaşlar size bir bilgi daha vereyim. Kediler hakkında. Ne? Hı. Kediler çok yüksekten yaparsanız ölmez. Yani kediler hiç ölmez. Anca siz vurduğunuz zaman ölür. Bakın bir dakika. Heh. Anca böyle yapabilirsiniz. Kedileri ikisini de eğittikten sonra yalnız bu bir, <laughs> şimdi kedi derken bizde de şey var. Söylemeyeceğim. Derken ben söylemeyeceğim. Bir şey söyleyecektim de yasak. Yasak değil de ama söylemeyeceğim. İstemiyorum. Niye dersiniz? Ya bu ne ya? Ben şunu... Bir dakika dinleyin. Az önce bir ses çıkardı.
Bir dakika. Ee, video altı dakika olmuş. Yok beş dakika. Bakın. Bakın bakın ne yapıyor. Allah Allah. Neyse biz bunu, ben bu, bir bunu çıkartayım da hemen geliyorum. Burada videoyu keseceğim. Bay bay. Evet, çıkarttım geldim. Yani çıkartmak zor değildi. Kolaydı yani. Ve bakın. Bunu survival'da yapabilirsiniz. Survival ya sus kedi ya. Survival'da çok kolay yapılıyor. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bin görüntülenmeye özel video çekeceğim. Yani çünkü bir başarı bin görüntülenme. Başarı. yüz abone olduğumuzda da video şey, özel video çekeceğim. Bundan bahsetmemeliydim ama bahsettim neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu kadardı. Like atıp bir daha söylüyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.